Bipolar Günlükleri 58, 15 Mart 2025, saat gecenin 11:54'ü. Gece saat 12'yi geçmeden bu videoyu çekmeye koyulayım istedim çünkü yapacak fazla da bir şeyim yoktu. Neden? Çünkü bugün aslında hiçbir şey yapmadım diyebilirim neredeyse. Sabah saat kaçta uyandığımı hatırlamıyorum bile. Galiba 8 veya 9 falandı. Uyandım. Yani bugün cumartesi, 6. gün haftanın. <clears throat> Uyandım, biraz oyun oynadım. LOL falan. LOL. Başka hiçbir şey oynamıyorum zaten. Arada arkadaşlar Rocket League görüyoruz ama 2 günden fazladır Rocket League oynamıyoruz. Neyse işte LOL girdim biraz. LOL oynadım. Sonra bir işim vardı. Yani bana bir iş tapşırılmıştı. Şunu git götür diye. Ben de gittim onu getirdim. Bir saat, 1,5 saat belki de ona gitti. Sonra eve geldiğimde biraz daha oyun oynadım. Arkadaşla Discord'daydık. Sohbet ediyorduk. Muhabbet falan filan. Sonra tekrar galiba bir maç falan atıp self-study yapmaya koyulduk ama <clears throat> nasıl desem. Ben saat 4 gibi falan self-study, bu arada egzersizimi hiç yapmamıştım. Dedim ki egzersizimi yapayım. Yaptım yarım saat. Sonra study etmeye başladım. Ve 10 dakika falan ettikten sonra bir oyuna girdim LoL'de. Çıktıktan sonra <clears throat> dedim ki ya self-study yapmak bana keyif vermiyor. Eskisi gibi haz almıyorum bir şeyleri öğrenmekten. Çünkü öğrendiğim bir şey yok. Ben sadece kendi bilgilerimi test ediyorum gibi bir şey oluyor ve bu da beni gerçekten heveslendirmiyor study yapmaya. Ne yapayım dedim ya, üniversiteden verilen ev ödevlerini yapayım dedim. Bir tanesini yaptım. Diğerini de %10'unu yaptım. Yarın %30'unu yaparım. Ondan sonraki %30'u falan filan. O zamana kadar tamamlarım zaten. <clears throat> Aslında o bir home task değil, bir presentation topic, yani bir konu verilmiş presentation'la bağlı, sunum mu diyoruz. İşte onu hazırlıyorum. PPT file. <clears throat> Onun şemasını hazırladım. 15 slaytlık falan filan. Ama tabii ki de ChatGPT'nin yardımıyla falan yaptım da yani hazır artık. Presentasya. Bu ne amına koyayım? Bu ne müzik? Hayır hayır, bu müziği kapa. Bu müzik beni triggerlayabilir. İşte prezentasyonun kemik kısmı hazır gibi.
Sonraki günlerde de içini doldururum. Sonra öğrenirim bunları yaparken zaten. Hazır bir şekilde beklerim yani. Fazla kafa yormam. En azından bu semester bunu yapalım çünkü gerçekten yani bu semester evvelki semesterler hiçbiri gibi değil. Bundan evvelki semester çok iyiydi. Tabii ki de üniversite harici bir nedenden ötürü ama sonlarına doğru biraz mahvoldu her şey. Ve o mahvolmuş şeyin kalıntıları da bir dakika, kalıntıdan daha şey harabeler, harabesi de bu semester ve ondan sonraki bütün hayatımı etkiliyor. Bu harabeler gerçekten baktıkça içimi acıtacak. Ama bundan kaçış yok ne yazık ki. Evet, 2 aydan fazla bir süre geçmesine rağmen hala düşünüyorum, hala depresifim. Bir şey tetikledi ya bu sanki. Benim içimde uzun zamandır yatmış olan, kendimin bile haberimin olmadığı bir nevi bir psikolojik bir hastalığı sanki tetikledi gibi. Bu olaylar. Gerçekten bazen çok çıldırıyorum ve oturup ağlayasım geliyor sadece. Çileden çıkmam kolay kolay. Yani kırıp dökmek istediğim bir şey değil ve kolay kolay da yapmam ama beni sinirlendiren faktörler de her zaman etrafımda olduğu için buna dayanmam bile yani sürekli sinirlenmiyor olmam bile bir gerçekten lütuf. İşte presentation şeyini falan filan self study yaptım. Sonra arkadaşlar birkaç daha maç girdik. Sonra ben video izlemeye koydum. O iyi geceler dedi, çıktı. Saat 10 veya 11 gibi falan. Ondan sonra ne yaptım? Ondan sonra ben gittim. Akşam yemeğimi hazırladım, diyetik. Onu yedim. Yedikten sonra bir 10 dakika falan videoya bakıp Bipolar Günlükleri videosu çekmeye koyuldum. Odamdaki çöpleri öyle bir şey <laughs> Azerice konuşuyorum artık. Şöyle ki kaldırdım ama temizlemedim, yani düzensiz hala. Bunların hepsini yarın pazar günü yapacağım. Çünkü pazar günü yani tüm gün vaktim var. Bugün spor salonuna gitmedim ama gelecek haftadan istiyorum, planlıyorum gitmeyi. Neden? Çünkü bak diyetime uyuyorum 2 veya 3 gündür. Evde egzersiz yapıyorum 3 gündür.
Dünü sayma, dünü şey gibi say, yani futbol oynamam 2 saat falan bir egzersiz zaten, öyle say. İşte yani 3 gündür bununla uyuyorum, egzersiz yapıyorum, diyetime uyuyorum. Yani bu zaten bir gelişme. Belki gelecek hafta daha kolay olacak spor salonuna başlamam. Bilemiyorum. Şu aralar pek hevesli değilim. Evde egzersiz yapıyorum yarım saat. Bu bana gerçekten mental olarak en azından iyi geliyor. Çünkü bir şey yapıyorum yani, bir fayda. Bir eziyet çekip karşılığında bir şey alacağım gibi düşünüyorum. Neyse amına koyayım. Kendim bile anlamıyorum ne dediğimi. Pekala, sonuca gelelim. Bugün nasıl bir gündü? 10 üzerinden 4'lük bir gündü. Yani bu aralar 10 üzerinden 4'lük benim normalim. Çünkü yani normal bir insan gibi hissetmek benim için şu anda güzel bir gün. Ne tekabül ediyor. Çünkü gerçekten şu aralar çok triggerlanabilecek bir seviyedeyim. Her şeye triggerlanabilirim. Yorgun, aslında yorgunum ama gözlerim yorgun değil. Normalde ben uyanık kalırım ama gözlerim yorulur yani bilgisayar ekranına falan bakmakta, ama şu anda yorgunum ama gözlerim hiç acımıyor. Öyle garip bir reverse durum söz konusu. Ya bir şey diyor ki git bir tane daha LoL maçı at. Ama bir öte yandan da gerçekten yorgunum ve uyumak istiyorum. Yani vücudum uyumak istiyor, ben değil. Vücudumu dinlesem iyi olur. Hem uyku rejimimizi de belki bir nebze olsun daha fazla yoluna koyabilirim. İşte 10 üzerinden 4'lük bir gün. Gelecekteki bana bir mesajım yok. Ne zaman mesajım olacak? Ne zaman ki kendimi 10 üzerinden 5'lik normal bir günde hissedersem o zaman. Mesela dün futbol oynadık. O normal bir gün değildi yani. Neyse. Ve kendimi bu kadar fazla yorgun ve sıkılmış hissetmezsem o zaman bir mesajım olur herhalde ve bunu da videoda belirtirim.
Umarım bir sorunu yoktur. Keşke böyle durumlarda bile yanında olabilsem. Ona her türlü desteğimi sunmaya yani bir karşılık beklemeden hazırdım. Ve şu anda da öyleyim ama yani gerçek dışı. Ya doğru olan, daha doğrusu onun yapacağı şey doğru olup olmaması bir anlam ifade etmiyor yani insanlar için, kimse için. Yani insan, yani herkes istediğini yapabilir. Tabii ki hukuk, kanun, kurallar çerçevesi dahilinde. <clears throat> Legal yani. Neyse. Fazla da diyecek bir şeyim yok. Yarın işte odamı toplamaya ve temizlemeye çalışacağım demek istedim aynı anda. Egzersiz yapmam ama diyetime uyarım. Çünkü diyete uymak için yani fiziksel olarak bir acı çekmeme, bir eziyet çekmeme gerek yok. Egzersiz için gerek var. Belki egzersiz yaparım, bilmiyorum. Keyfime bakacağım. <clears throat> Kesinlikle self study yapacağım biraz. Bu kadar. Fazla da uzatmak istemiyorum. Gerçekten çok yorgunum. İyi günler dilerim herkese. Eğer bu videoyu tabii ki kimse izlerse ama hiç kimse izlemeyecek. Belki bir gün video atmamaya devam edersem ki bu büyük ihtimalle ölmüş olmam demek olur. Çünkü veya mutluluğa erişmişim demek olur. Çünkü mutlu olmadan veya ölmeden, olmazsa veya ölmezsem bu videoda atmaya devam edeceğim. Neden? Çünkü bunlar bana şu anda en iyi gelen şeyler diyebilirim. En iyi olması tartışılır ama gerçekten büyük katkısı var. En azından yani 58 videoluk bir serimiz var. Sadece bipolar günlükleriyle. Yani bu bir sorumluluk, bu bir düzen alameti aslında. Güzel hissettiriyor. En azından yapmam gereken bir şey var gibi hissettiriyor. Tabii kimsenin sikinde değil bu videolar da. Benim mental sağlığıma bir nebze olsun iyi geliyor.
Ve bunları kayıt altına alıyorum gelecekte. Şöyle düşündüm ki gelecekte <clears throat> bu videolara bakıp neler yaşamışım hepsini bir bir istediğim zaman izleyebilirim. Dışarıda ne ses geldi amına koyayım. Neyse ya, hemen çıkıp bakarım. Bu videoyu da fazla burada bitirmeye <clears throat> cümlenin devamı ardını getiremedim. Bu videoyu da burada bitiriyorum. Herkese hayırlı günler dilerim.